Dur.
Furkan'la Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte e, mini games oynayacağız. Yani multi games.
Belki.
üç kişilik oynanılıyor bu mini games'ler. Böyle şeyler var. E, hatta burada da yazıyor Paintball, Slender, Parkour Fight, Soccer, Mario Kart, Shooting Battle ve yanımda Berke ve Zeynep de var tabii ki.
Oley! Hele şükür söyledi. Ve yine başka bir skindeyim arkadaşlar. Neyse ben de başlıyorum.
Başla.
Herkese yeni bölümde hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Berke, bugün sizlerle ne oynuyoruz? Ha, eğlenceli haritaların ikincisi değil mi bu?
Aynen, multi games.
Eğlenceli haritaların ikincisini oynuyoruz. Multi, Multi Games diye bir şey var. Burada mapler, burada oyunlar var. Onları yapacağız. İlk paintball'ı yapacağız.
Eğlenceli.
Eğlenceli haritalar.
Tamam.
Hadi Zeynep sen de başla.
Evet. İlk paintball, sonra Slender, sonra Parkour Fight, sonra Soccer, Mario Kart, Shooting Battle ve diğeri. Hadi başla.
Hadi başla sen de.
Zeynep'in Macerasına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Zeynep. Bugün sizlerle eğlenceli haritaların ikinci bölümünü çekeceğiz. Yanında Berke ve Furkan var.
Evet. Hadi başlayalım. Paintball'u bulalım.
Paintball.
Gelin benle gelin.
Bura ne?
Slender.
Slender. İlk paintball.
Bak burası değil zaten. Burası soccer.
Chest var burada.
Burası soccer, çok belli.
Zeynep açılmıyor chestler.
Zeynep. Gel.
Bu ne?
Hiçbir chest mi açılmıyor?
Bu shooting battle. Hayır açılıyor. Gi- oyuna girdiğimizde açacağız.
He tamam. Ben de bozuk sandım.
Burası Slender'dı zaten.
Bu arada arkadaşlar yine başka bir skindeyim. Bu skin'i çok seviyorum.
Aziz Game.
Aynen.
Paintball gelin.
Zeynep. Zeynep sağ olsun. Zeynep yaptı.
Burası.
Bura mı paintball?
Ben blue, ben team blue olacağım ben.
E,
İki kişilik bu.
en fazla altı kişi dedi.
Kim tek olsun?
Ben
Tamam siz ikiniz olun, ben, ben tek.
ben mavi olacağım.
Zeynep gel. Ok al buradan.
Birbirimize mi vuracağız? Ha?
Aynen öldüreceğiz birbirimizi.
Belki sen de mi? Bu ne lan? Nerede? Belki benden misin?
Bir de buz ya zorlu. Ah.
Furkan sen benden misin? Sen hangi takımsın Furkan?
Mavi. Kim vuruyor? Zeynep beni niye vuruyorsun?
Ne, ben senden değilim.
Salak bendensin.
Hayır.
Evet Zeynep.
Ben sendenim.
Furkan'dan.
Ha, gel.
Ya Zeynep ya. Senin yüzünden iki canım kaldı. Al öleceğim işte. Sen öleceksin benden önce.
Ben burayı
Hadi lan. Zep dibime gelmek yok.
Evet Zeynep.
Kendi rengini geçemezsin.
Kırmızıları geçemezsin.
Ama ama
Daha bir kere bile vuramadınız bana, biliyorsunuz değil mi?
Ya Furkan çekil.
<laughs> Vuramadım.
Kim?
Ben.
Yapma.
Vurdum.
Oha lan kaç kalp getiriyor.
İşte.
Lan nereden vurdu? Oha.
Öldü.
Zeynep öldürdü.
Evet.
Nereden öldürdünüz lan?
Berke gel bir daha oynayacağız.
Şuş. Hayır bir daha oynamayacağız.
Aa, şimdi çıkıyoruz.
Chest'e koyun.
Şimdi Slender'a mı gidiyoruz? Aynen
Evet,
Eşyaları chest'e koyun.
Slender.
eşyaları chest'e koy Berke.
Ben öldüm.
Öldü.
Heh, tamam.
Benimkini Zeynep öldürdüğüne göre.
Neye gireceğiz?
Slender'a giriyorum. Gireyim mi Slender?
Bekle Berke. Slender mı ilk bak. Emin olalım.
Slender baktım.
Baktın mı? Gir o zaman.
Evet baktım Slender.
Bir.
Abi çok eğlenceli bu.
İşte.
Bekle Zeynep girme.
Dur, emin misiniz? Slender aynen.
Evet.
Giriyorum mi Furkan?
Gir. Şimdi.
Ben Survivor olacağım.
Ben bu.
Ben Survivor.
Bekle burada kurallar yazıyor. Sizin zırhınız hangi zırh?
Ben sendenim Berke.
Tamam Zeynep senin zırhın hangi zırh?
İyi de ben güçsüzüm.
Zeynep oha! Zeynep! Furkan iyi ki böyle olmuşuz. Niye biliyor musun?
Neden?
Zeynep'te Diamond kılıç bir de Iron set var. Demek ki Zeynep bizi kovalayacaklar. Aa labirent savaşı Zeynep.
Evet.
Çık başla. Chestleri topla Furkan. Chestleri chestleri topla.
Chest'lerde bir şey yok sanırım. Belki kendini kolla. Zeynep daha iyi bizden şu an. Çünkü diamond şeyleri falan var.
Aa biri vuruyor.
Zeynep.
Lan. Nereye geldi? Biz kaçıyoruz yani. Biz hayatta kalmaya çalışıyoruz. Kaçıyoruz.
Öleceğim öleceğim öldüm. Hadi bitti, gelin.
Ne bitti ben varım daha. Ben ölmedim.
Aa doğru.
Tamam kaç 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 kaç.
<laughs> Berke.
Ya Slender daha iyiymiş.
Aynen bir kalp. Bir kalp. Öldüm. Öldüm mü? Anne yanlışlıkla yaprak kırdım.
Berke gel. Herkes uyusun.
Uyuyalım hadi. Ya tam ben oraya yatarım neyse. Bu arada arkadaşlar çok eğlenceli bir şey.
Bekleyin.
Zeynep chest'e koydu aynen.
Ee, şeyden bulabilirsiniz. Mindmaps'ten.
Aynen arkadaşlar. Biz MindMaps'ten buluyoruz mapleri. Google Play yazarsınız zaten bulursunuz.
Hadi Zeynep. Neredesin?
Yat, yatacaktım orada. Zeynep.
Ha geliyor. Yat.
Abi senin skin çok güzel. Furkan.
Hadi Zeynep yat.
Zeynep.
Niye hep ben?
<laughs> Hadi.
Hadi. Şimdi sırada ne var bakayım?
Bak sen.
Sırada parkur fight var.
Gelin.
Çok eğlenceli. Ne tarafta parkur fight? Burası herhalde.
Bak diğer taraftadır. Diğer taraf aynen.
Burası.
Burada burada. Parkur fight.
Burada savaşacağız.
Parkur yaparken birbirimizle mi savaşacağız? Aynen.
Evet.
Zincir. Zincir what?
Kafa.
Hı.
Ya insan biraz bir şeyler verir, kılıç falan. Bunlar o cimetli.
Ben sopa aldım.
Aynen sopa alalım bir tane. Ne olur ne olmaz. Furkan tüm sopaları almışsın Comuş.
<laughs> Koydum. Şimdi herkes ayrılsın burada.
Aynen. Başlayacağız hadi.
İyi de burada kapı.
Ya Zeynep.
Bir dakika oğlum.
Hadi parkur fight başlasın mı?
Başladı.
Ana dur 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 Furkan.
Başladı.
Ne?
Bitiş yeri falan var dur. Bunun belli bir başlangıcı var gel.
Burası başlangıç işte. Şu küçük kare.
Tamam. Ve hadi başladı. Birbirimizi vurup düşürebiliyoruz herhalde. Ya Furkan.
Oha ne oluyor? Ne oluyor?
Burada öldürmeyin. Parkurda öldürün. Neyse hadi birbirinizi öldürün.
Furkan Berke'yi de alalım.
Hayır ilk sen.
Öldüm. Berke git öldür Furkan hemen. Biz dördüncüde miyiz?
Gel lan buraya.
Evet. Soccer.
Lan.
Soccer var sırada.
Aa öldüm öldüm öldüm. Öldüm.
Soccer'a gireceğiz şimdi.
Soccer ben biliyorum, gelin.
Tamam ben de biliyorum dur.
Oha kas fırlamış Berke.
Şunları chest'imize falan koyalım.
Kar.
Ben soccer'a geldim.
Bekleyin lan şunları koyayım.
<laughs> Ben.
Sıra sıra yapacağız burada.
Valla ben bende olan hepsini
Ben ikiyim.
Dur ben kaleciyim söyleyeyim.
koyuyorum. Nasıl bir şey yapacağız? Nasıl bir şey?
Bak snowball'lar var, atacaksınız, ben de kaleciyim, tutmaya çalışacağım.
He snowball. He snowball.
Tamam ben atayım.
Aynen tamam. İlk Zeynep mi atıyor tamam.
Berke sen neredesin? Ha geliyor.
Geldim. Abi skin'i çok sevdim. Belki hep bunu kullanırım. Ana ben zırh çıkarmamış. Ben koyup geliyorum.
He gol.
Bekle Zeynep, bekle Berke'yi bekle. Çok güzel bir şey yalnız.
Aynen he, keşke bu map'i ikincisini yapsa adam.
Aynen.
Yani yapsa hemen yüklerim.
Aynen.
Çünkü çok güzel bir map. Bayıldım yani.
Tavsiye ederiz.
Aynen arkadaşlar. Tavsiye ederiz.
Berke koş.
Kaç dakika olmuş? Şimdiden sekiz dakika olmuş.
Al şimdi.
Olmadı iki parta bölünürüz de dondu benimki. Yine bekle.
Bazen donuyor. Ber- Zeynep sen başla.
Heh. Hiç hareket etmedim, bir an dondu sandım. Ya bir an donmuştu ama çok kısa süre donmuş. Senin kafa hareket edince gördüm. Furkan hep kaleci misin?
Aynen.
Ben ben de aldım bir tane snowball. Zeynep çekil, attın sen.
Bekle, hepsi bitecek.
Aynen.
Ya onu at.
Gol.
Biz tek alırız.
Gol.
Ben de mi?
Hayır daha bitmedi. Ben şu an dört oldum. beş.
Ne zaman beş?
Atıyor Furkan. Bu da gol.
altı.
Bu da.
yedi.
Ya ben yanlış.
Bunu tuttu Furkan.
Tam Berk geldi.
Bir dakika.
La buradan başlıyor.
Aynen.
Zeynep maalesef. <laughs>
Bir.
Bir.
iki.
İki.
Gol değil ki bu.
<laughs> Nasıl değil?
Tutuyorum ben. Üstümde patlıyor.
Patlıyor. T N T.
Bir. Üç.
dört değil.
Tuttum ben.
dört. beş değil.
Demek ki patlayınca tutuyor demek oluyor. O zaman Zeynep altı.
Ay geliyor.
Yedi. Ya gitti. Kaç oldu ben?
Altı, sen de altı.
On.
Beraberiz.
Gidiyoruz hadi.
Hadi gidiyoruz. Ne var sırada?
Bakacağım ben bir dakika.
Mario Kart var galiba.
<laughs>
Siz bakın ben. Siz bakın. Diğer tarafta Zeynep Mario Kart. Orası bitiş galiba. Burası.
Ee, Soccer Mario Kart.
Ya. İlk ben.
Burası.
Sonra ben.
Bu ne lan? Koşu yarışı mı yapacağız?
Rules e, üç laps.
Hayır, Furkan koşabiliyor. Furkan hızlı.
Ee, koşulmuyor bunda. Block Launcher'da.
E benim kendi kendine duruyor.
Burada işte koşacağız.
Yarış mı?
Yo, normal koşacağız. üç tur koşacağız ama.
Normal. Üç tur mu koşacağız?
Evet.
Of ya. İyi ki gerçekte değilmişiz.
üç laps e, iki sekiz arası.
<laughs> Berk'in ayakları kıpırdamıyor.
Senin de kıpırdamıyor.
Yo, Berke'nin kıpırdıyor.
Ya çok az kıpırdıyor.
Hmm.
Lan.
Kask var burada.
Benimki duruyor kendi kendine.
Bir oldu.
Yani birinci turu bitirdik.
Bu birinci tur.
<laughs> Ben kural kurallara dışına çıktım. Biraz. Furkan nereye gitti lan?
<laughs> Yol burada.
<laughs> Parkur. Abi bu tam tamına bir salaklık bu.
İkinci tur oldu.
Nasıl ikinci tur oldu Furkan?
İkinci. Ben üçüncü tura geçiyorum. Geçtim. Yukarıdan atlayacağım. Abi tam bu hiçbir şey.
Bitti.
Bu eğlenceli değilmiş ama.
Aynen.
Aynen. Hadi başka da var. Gelin.
Bitti.
Ona da bakayım.
<laughs>
Shooting Battle.
Tersten bitirdim.
Gelin en sonda.
Aynen o tarafın en sonunda.
Orası çok zor. Ben bu haritayı yüklemiştim.
Burada şey vuracaksın onları.
Ben de.
Birim.
İki.
Evet, yayla mı vuruyoruz?
Evet.
O zaman o zaman belki iş başında.
Birim ben söyleyeyim.
İki.
Abi ben sizi yayla o kadar vurdum var ya. Siz iki kişisiniz diye aldınız beni. Hadi. Vur Furkan.
Nereden? Şu chest'in hemen arkasından vuralım diyeceğim de.
Şurada beyazlık var. O olabilir mi? Ya beyazlığın sınırı. Ya şurada en arkadan vur işte ya.
En arkadan mı?
En arkadan vur.
Tam çık.
En arkadan bile vurulur yani. O kadar kolay.
Hepsini mi vuracağız?
Kaç ok harcayacağız ona bakacağız.
Evet. Evet.
Bir.
Aynen şey.
E çok basit abi.
İki. Üç.
Ben yapamayabilirim ama.
Niye?
Dört. Bitti.
Zeynep hadi. Bilmiyorum.
Alın şu okunuzu.
Bir dakika.
Güvenmiyorum şu anda. Kaç chest'e koysam bunu.
E birincisi tabii kolay, ikincisi de kolay, üçüncüsü de kolay, dördüncüsü atıyorum.
Furkan bu sonuncuydu değil mi? Furkan bu sonuncu muydu?
Furkan üçün bunu da al. Furkan.
Neyi? Ha şu.
<laughs> Hadi git çık.
Furkan bir yazım hatası göstereceğim dur. Şurada Diamond block yazıyor.
Ne bakayım?
Chest'te Diamond block yazıyor.
Nerede? Ha aynen.
Zeynep bitti mi? Hayır Zeynep bitmedi. Yine bitmedi.
Aha ıskaladı Zeynep.
İki kere ıskaladı Zeynep.
Aynen iki kere ıskaladı. Hala vuramadı hatta.
Ha, iki kere ıskaladın Zeynep. Hadi.
Belki hadi.
Sen de iki kere ıskaladın.
Ee Berke.
Ar- en arkadakini vurmadın Zeynep.
İki kez ıskalayınca bitiyor zaten.
Aynen.
Bitiyor mu?
Aynen.
Öyle mi yazıyor?
Hadi başla.
Yok, Furkan uydurdu.
Bir. İki. Hadi lan.
Birinci ıska. Aha. Aha.
Furkan kazandı tek ıskalamayla. Ay sıfır ıskalamayla.
Hadi şimdi son boyutu.
Bu sondu. Bitti.
Bitti. Neyse arkadaşlar bir map'in daha sonuna geldik.
Neyse sonuna geldik.
Abi bitmesin.
İyi seyirler.
İyi günler, iyi seyirler. Takipte kalmayı unutmayın demeden önce bunu
Berke'nin dediğini kopyala yapıştır.
İyi günler, iyi seyirler. Takipte kalmayı unutmayın.
Bye bye.